Bismillahirrahmanirrahim. Rahmet û bereketa Xwedê li ser me teva be gelê Musulmanê hêja. Sibê sêşema çardê Ocaxê dibe pazdeh şeva pazdeh meha Recebê. İşte sibê hêvarê çardeh rek'et li mêjê sünnet heye. Niyeta wî jî ev e, du rik'et du rik'et tê were kirin. Toplam heft heb li mêjê şeveqê mirov dike, wî düşünceyê bikin. Niyet tînim dikim du rik'et sünnete şeva meha Recebê xêra ji Xwedê re ya Rabbî tu qebûl bikî. Di her rik'etek de piştî Fatihê bîst qul wallahu ehed, sê heb qul e'ûzu bi rabbil felaq, sê heb jî qul e'ûzu bi rabbin nas tê em ê bixwînin. Piştî çardeh rik'etê me xilas bû, em ê deh cara bêjin Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Em ê sî cara bêjin Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Limêjekê piçkek dirêj e ama min êrêkê em ê vêge behsa xêre wî bikin, emîn be hûn ê bêjin em vî limêjî bila qaçirmîş nekin. Aqilê me hebe ji xwe em qaçirmîş nakin. Ê ewil Xweda Azze ve Celle hezar melaîketa dişêne dibên xêre wî binivîsînin. Ev hezar melaîket jî cennete Firdewse jê re dara datînin. Ji xeynî wî heta salekê dî Xwedaya Teala guneh kebaîr, guneh mezin nake nesîb û qismetê wî. Heftê hezar xêr jê re tê nivisandin. Melaîketek tê destê xwe datîne ser pişte wî, jê re dibe temamê guneh te berê efû bûn, deftera te nû vebû, wekî zarokekê piçûk çawa nû hatibe dünyayê. Em vî li mêjî qaçirmîş nekin gelî Musulmanan. Değerli kardeşlerim, yarın Salı on dört Ocak. Akşamı ise on beş Recep'in gecesidir. Yani yarın Salı gecesi on dört rekatlık bir namaz var. Ve bu namazın faziletlerini şimdi söyleyeceğiz. İkişer rekat kılınır. Her ikişer rekattan sonra selam verilir. Değerli kardeşlerim, niyet ettim Allah rızası için Recep'in gece namazı sünnetine denilir. Onun dışında her Fatiha'dan sonra, yani her rekatta Fatiha'dan sonra yirmi İhlas-ı Şerif, üç Felak suresi, üç tane Nas suresi okuruz. İkişer ikişer selam veririz. Toplam on dört rekat bittikten sonra on defa salavat-ı şerif getireceğiz. Namazlar bittikten sonra otuz defa da Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber diyeceğiz. Peki sevapları ne kadardır? Allah bin melek görevlendirir bunun sevaplarını yazmak için. O bin melek Firdevs cennetlerine kendilerine ağaçlar dikerler. yedi yüz bin sevap hasenesi yazılır.
Ve bir dahaki seneye kadar Allah ona büyük günah işleme fırsatı vermez. Bir melek gelir elini onun omuzuna koyar ve ona der ki geçmişteki bütün günahların bağışlandı, amel defterin yeni açıldı. Yani yeni doğan bir çocuk gibi olur. Rabbim kılmayı bize nasip etsin.